Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar böyle arkadaşlar. Kayıt dışında arkadaşlar, kayıttaydım arkadaşlar ama bir aksilik olduğu için kaydı silmek zorunda kaldım. Şöyle üzere şu yani şu Scar'la bir de şu A kardeşini bir de arkadaşlar şu S K S desenini çıkartmıştım ve hiçbirini yükseltmedim diye. Şimdi bu videoda şunları yükselteceğiz arkadaşlar. İlk önce Kulkan e, Kar doksan sekizi yükselteceğiz. Yani hayır, Kulkan diyorum estağfurullah. Ben ilk önce bu arada ama ucuz ya. Ucuz diyorum. İlk önce S K S'yi bir seviye yükselteceğim. Yükselteyim lan. Yükselteyim mi yükseltmeyeyim mi düşünüyorum. Ama bir seviye yükselttim abicim. Yaparız bu sporu. Ve artık dokuz minuce ile çıkıyorum şuraya. Like Story'e gidiyorum arkadaşlar. Siz de kanalımıza abone olmayı ve kanala e, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın videolarımızı arkadaşlar. İler Allah'tan şurallah arkadaşlar, yavaş yavaş kanalımız kalkıyor ve gelişiyoruz. Bin aboneye doğru sizlerle beraber gidiyoruz arkadaşlar. Şu G B S'de bende yok arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yani yeni sandıklar geldi. yirmi dört Horse yazıyor en üstte önce Lucky Dram'ın altında. Yani onu ben bekledim ve şunlar geldi. Şöyle şu setler geldi, sonra sonra şu geldi falan. Bakalım şimdi ne gelecek. Oo, bir dakika. Ben bunu açayım mı? Bir dakika, şunda var mı şey? Materyal. Materyal olan lazım arkadaşlar. Oo, bir dakika. Oo, bir dakika, bir tane sandık bana lazım. İyi sandık lazım ama yok ya. Bu arada iyi sandık yok bana. Materyal veren sandık yok abi, bu ne iş? Bu ne lan? Arkadaşlar bir saçmalık var yani. Materyal anan bu, bu tarafa açıyoruz. Bu ne lan? Hmm. Çok fena ya. Ulan böyle taraf açıyorum. Açıyorum abicim. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oha, çıktı. Bu arada arkadaşlar artık yükselten değilim arkadaşlar. Full arkadaşlar sandık açacağız. Şu açıyı ben o satacağım ama ucuz ya, beş yüz ne?
Oo, bir dakika. Nerede lan o? Dursun. Şöyle şunu. Şunları da sat. Şunu da sat. Şu, şunları da sat. Arkadaşlar bayağı bir set birikti arkadaşlar hesapta. Benim hesabımdan iyi olan hesaplar varsa yorumlara yazın arkadaşlar ki benim hesabım çok iyi, ne bileyim o var bu var hesapta yazın. Ben de arkadaşlar yorumu cevaplayayım arkadaşlar. Bu arada ucumuz bayağı bir birikti. Şöyle arkadaşlar biraz birikti falan. O yüz elli üstte bir kal şey kalmış arkadaşlar. E, gümüş kalmış ve on dokuz bin uzimiz olmuş. Ve bir dakika. Ben bu seti basıyorum. İnşallah en üstte iki destans alayım. Ve oyunu yani videoyu sonlandıralım diyelim. Ve şu setten fena çok sıkıyor. Oh, yine A K çıktı arkadaşlar. Oo, destansını birini aldık. Sırada o birisi destansı arkadaşlar. Oha lan. Bu arada arkadaşlar M dört yüz on altı buzu çıkartmam çok zor oldu. Oha lan. Bayağı bir çıktı. Arkadaşlar zaten ben şunu satmayı düşünmüyorum. Yani en azından ikisinin üstünü bir saklayacağım. Şunlar da yani olmuyor lan. Lan çıksana destansı. Aha. Çok efsane oldu arkadaşlar. Çıkarttık. İki tane de destansı oldu. Şunlar sat. Oo. Bayağı bir set oldu arkadaşlar maşallah.
Arkadaşlar geldim. Bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar siz de arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve kanal bildirimler açın. Bir de arkadaşlar like atmayı unutmayınız. Bir dakika lan. Arkadaşlar gelin. Oo bayağı bir şey. Bu arada arkadaşlar ikisini eleyeceğim. Satıyorum şunları. Oo şu tava falan var. Şunu da satayım. otuz beş bin altı yüz otuz dört U D birikmiş. Şuna ise arkadaşlar başka destansı çıkartmak. Bu arada şu destansı fena. Alıyoruz arkadaşlar onu. Geliyor. Geldi şu an. Bu ne lan? Lan? üç tane S K'sı çıktı bile. Çok ol, çok geldi. Oo iyi, iyi olan. Bu ne? Wow, Vaz çıkarttık, çok iyi. Vaz istiyordum arkadaşlar. Bu arada şu sandıkta fena dönüyor. Bu ne lan? Arkadaşlar bayağı bir şey çıkıyor. Ciddi ciddi bayağı bir şey çıkıyor. Oha. Ben destansı. Oha. Bir dakika lan, neden dönmedi? Anlamadım. Ve şunu da satalım arkadaşlar. Şu set, şunları satalım arkadaşlar hafiften. Bu oldu arkadaşlar. Sırada hangisi kaldı derseniz. Yani şu ben şu seti istiyorum. Şunları falan alsak çok iyi olur. Bir de şu Thompson deseni bende yok. Hadi ilk onumuzda hepsini al, ilk onumuzda hepsini alalım. Thompson geldi. Oha. üç tane Thompson. Bence çok geliyor arkadaşlar. Lan. Ulan. O iki açılışta tam altı Thompson. Üçüncü açılışta tam sekiz Thompson geldi.
Bu ne lan? Arkadaşlar beş Thompson bir sandıktan gelme ihtimali var mıydı? Ve her açtığımızdan Thompson geliyor. Böyle şansı düşük. Desen de görmedim be. İşte arkadaşlar şöyle bayağı bir Thompson pişmiş. Parayı bayağı bir katladık diyeceğim. Şunlardan. Bir dakika lan, ben onu satmayacaktım lan. Çok kötü. Şundan iki tane lan. Bayağı bir var arkadaşlar bu arada. Bir dakika lan, video çok oldu diye biliyorum. Az kaldı, bir dakika. Ananı çok sattım. Oha. Oha arkadaşlar. Ben bu arada arkadaşlar S K S iki seviye eleme videosunu çektim. Yani üçüncü seviyeyi ben getiren değilim S K S'ye çok. Yani başka silahları belki fullleyeyim. Belki değil de fullleyeyim ama bu arada bunun gözüm kaldı. Şu sandıktaki şunları almadan ben gitmem. Bu arada arkadaşlar orada fiyatı gördüm. Bak bayağı bir U C dedi. dört bin dört yüz on U C dedi. Onun için ben bunu alamayacağım gibi geliyor. Ama ilk desansımızı aldık. Sırada kalan üstü desans falan. O desans kas. Arkadaşlar hesap inceleme videosu gelmeyini istiyorsanız siz de yorumlara belirtin ki hesap inceleme videosu da on üçte falan gelir arkadaşlar. on üçte falan. on üçüncü bölümde arkadaşlar inşallah o bölüm getirilir diyecek. Şunu satıyorum. O kask çıktı. Hmm, bu K falan.
Bayağı bir çıktı lan. Bu ne lan? Yükseltebilir sildim sandım da. Silmişim lan o. İnşallah silmemişimdir. Oha! Arkadaşlar geldim şu an. Zurnanın e, dediği yere. Orasını biliyorsunuz. Bir dakika. Ben şu set falan almamışım diye biliyorum. Şöyle bir tane şeyler var. Şunu ben oha onlaştım. Hayır açmıyorum arkadaşlar. Ben onunla şunu açıyorum. Ne çıktı? Arkadaşlar ben şunu açıyorum arkadaşlar. Onlu ve tam on open on items diye inşallah şunlar istiyorum. Bak. Şu ve şu. Yani şunu hepsini istiyorum. Açtım. Bismillah. on sekiz bin arkadaşlar. Borç değil. Ve direkt iki tane ver. Bu ne lan? Bir dakika lan. Bir dakika. Ben burada şey. Bu ne lan? Bir dakika. Geldim arkadaşlar. Bir an şundan sandım ama şundan değilmiş. Ve fiyatı da bayağı biriymiş. Üç buçuk bin. Yani şunların da fiyatı var. Arkadaşlar ve sırada şu kaldı diyebilirim. İnşallah bir destansı alsam bana çok yeterli diyelim. Bir destansı, bize destansı. Hayır ya. Bir destansı şu işi görüyordu. Şöyle. Tava ne alaka arkadaşlar? Biraz bug'lar var oyunda ama. Düzelir inşallah. Şöyle şunu satayım. Videonun sonuna geliyoruz. Bay bay.